Kristal İş Sendikası aramızda. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Kristal İş, hoş geldiniz.
Için direnenler. Çiftçi Dernekleri Federasyonu aramızda. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Başkanım biz de
Dernek olarak
hazır mısın?
Dernek olarak
Alalım efendim. Evet, sola doğru.
Sayın Başkanım.
Ya sen neredesin ya? Neredesin sen ya?
Sayın Başkanım, günün anlamını bir iki cümle alabilir miyiz sizden?
Tabii. Bugün 1 Mayıs Balıkesir'de tüm emekçilerimizle birlikteyiz. Hatta emekli emekçilerimizle birlikteyiz. Ben tüm emekçilerimizin ve emekli emekçilerimizin 1 Mayıs gününü kutluyorum.
Ben de biz olacağız diyen Sol Parti Balıkesir İl Örgütü aramızda. Hoş geldiniz yoldaşlar. Hoş geldiniz. Merhaba dostlar, işçiler, emekçiler, gençler, kadınlar, emekliler, merhaba.
Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekili olarak her zaman meydanlardaydık. Ama bugün belediye başkanlarımızla meydanlardayız. Bugün halkımızla meydanlardayız. Bugün işçilerimizle, emekçilerimizle, bu mücadeleye gönül vermiş hemşehrilerimizle meydandayız. Bugün bir dönüm noktasıydı. Bu coşkuyu yaşamak bizim için çok kıymetli ve değerli. Yıllardır bu mücadele, emekçinin hakkının mücadelesi, hakça bir düzen kurulabilme mücadelesini veriyoruz ve bugün bir adım daha ileriye gittiğimizin farkındayız.